Evet arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. Kümeste arkadaşlar yabancı bir şey var ama nedir acaba, bir bakalım. Ne yapıyorsun kız sen orada? Seni kapattım. Bundan sonra buradasın. Aha da kilitledim. Çıkacak mı?
Evet.
Gel gel gel, hadi gel.
Biraz stres oldular ama.
Stres oldular, stres. Evet şu...
Şu Hint horozları beni döver mi? Döverler mi şimdi?
Yok demez ama belli de olmaz. İstersen yeni çıkan yavrulara gidelim, hadi video çekiyoruz.
Tamam hadi.
Hadi gidelim. Ha bu arada şey söyleyelim. Paşa'yı verdik değil mi kızım?
Evet.
Paşa nereye gitti?
Bir tane paşa Samsun'a gitti.
Oradan da Bursa'ya gidecek. Arkadaşlar çok güzel bir yere gitti Paşa. Paşa'yı niye verdik? Ya inanın bir sebebi yok ama çok sevdiğim bir abi geldi. Samsun'da Chicken işin sahibi. Kardeşi arkadaşlar köpeğini kaybetmiş. Ondan sonra o da bu anlamda yerini doldurması için bir köpek arıyormuş. Bana ulaştılar. Bizim halaoğlu Orhan söyledi. Onlar bana ulaştılar derken ben de baktım ki çok güzel bir yere gidecek. Gel hayatım. Ben de arkadaşlar Paşa'yı dün yolladık, taradık. Güzelce gitti. Aman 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 Mercan, olaya bak, olaya bak. Yavru kalmış orada tek başına. Anam garibim, bak bak. Biz görmesek Mercan bu ölür ya.
Aa baba orada çıkmış mı? Yavrularını nasıl yapmış?
Ben buraya koydum. 6 tane yavrusu var altında. 2 tane silver brakel.
Baba şunlar, ha onları oraya kapat.
Bir tane Hint, 3 tane Bressa. Sen bu kanadın altına gir ya. Annesi şunu al lütfen ya. Heh. Tamam. Arkadaşlar buraya koyduk onları. Dediğim gibi 2 silver brakel, 3 Bressa. Bir tane de şey Hint. Ama şunu söyleyeyim, 7 tane verdi. Bir tanesini dün Sussex tavuklar arkadaşlar. Bunlar diğer, şimdi onların yanına gidelim. Vallahi Sussex tavuk arkadaşlar kafasını tuttuğu gibi, yani çok özür dilerim ama koparttı yani. Kafasını sokmuş tahtaların arasına. Onlar da fare zannetti büyük ihtimal. Arkadaşlar onu Evet.
Baba yavruları da mı onun o şuradaki yemleri falan yiyorlar mı?
Tabii tabii. Dün çıktılar hayatım onlar. Bugün anne yavaş yavaş onları şey yapacak. Burada yine gurk yatan
Ama bir şey söyleyeceğim. Bunlar aşırı küçük değiller. Yani o bana o gösterdiğin şeyler.
arkadaşlar, bu bizim gold cüce koşinimizde burada gurk yatıyor. Nasıl canım?
Baba kaç ayda çıkıyor bu gruplar?
Hayatım 21 günde dünyaya geliyorlar. 21 gün. Bu da burada kalacak yavrular için.
Çok değil mi?
Nasıl?
Çok değil mi diyorum.
Değil değil. 21 gün iyi bir süre ama önemli olan Mercan bunları büyütebilmek ya.
Aynen.
Yani zor olan o. Şimdi şeye gidelim. Aç bakalım şu kapıyı.
Buramı.
Burada da ne var? Herkesle paylaşalım.
Çok tatlılar, yavrularını çıkarmış.
Geç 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 geç. Oy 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 oy. Aman. Ay yine vurdum bir yerimi.
Küçükler bunlar.
Arkadaşlar light cüce koşun. 3 tane yavru çıkarttı.
Ay.
Bir tane koko cüce koşun. 2 tane buff cüce koşun. Bakın şu alt tarafı görüyorsunuz. Dün bir tane hangisi şey vardı altında arkadaşlar. Silver Brakel yavrusu vardı. O yavru oradan kafayı sokmuş. Diğer taraftan tavuklar da onu fare zannedip onun kafasını oradan didiklemişler. Şimdi yan tarafta kümes saldığım için oraya müdahale etmiyorum ama oraya çakacağım.
<laughs> Kabardı.
Nasıl koruyor görüyor musun?
Aynen. <laughs>
Stres yapmasın, yapmasın.
Tamam.
3 tane yavrusuyla burada duracaklar. Büyütsün vallahi, çok da sağlıklılar arkadaşlar. Suları, yemleri zaten burada mevcut. Tamam mı kızım? Hadi gidelim.
Oo, çok kötü olmuş.
Çok kötü. Onu alalım oradan hayatım.
Ay.
Onu...
Bir kafasına bakabilir miyim?
Ya dur, dur neyine bakacaksın kafasına. O dün işte almış işte bak. Şöyle söyleyeyim ha bak şuradan maalesef
Ay.
Silver Brakel başı yok arkadaşlar. Başını şeyler adını siz söyleyin, Sussex'ler fare zannedip almışlar. Bugün arkadaşlar sizlerle çok özel bir durum daha paylaşacağım. Kümeslere başlıyorum. Bugün Sussex grubunu saldım gördüğünüz gibi. Tavuklar, horozlar dışarıda. Bunlar bizim gruplar. Niye saldık? Bu arada şu arkaya bir gidelim.
Arkadaşlar burada da İlham abinin Boran var. Boran oğlum. Oğlum. Aferin oğlum. Gel. Gel oğlum gel. Gel Boran gel. Aferin Boran. Evet arkadaşlar, yani Boran burada, yan tarafta gölgesi var. O gölgede yatıyor. O da benimle oynamak istiyor. Bu ara Boran'ı çok saldım dostlar. Dışarıya çok alıştı. Sürekli salınmak istiyor. Şimdi size özel bir durumdan bahsedeceğim. Mercan gel. Şeylere bakalım. Şu yeni yaptığımız yeri gösterelim herkese. Ve Deli Yürek arkadaşlar artık yalnız. Onu daha önceki videoda zaten sizlerle paylaştım. Sussex bu senenin ferikleri ilk defa böyle dışarıya çıktılar. Üçlü grup olarak dolaşıyorlar.
Ama deli yüreğe bayağı yazık oldu.
Wydong'lar arkadaşlar dışarıda. Keklikler aynı hayatlarına devam ediyor. Şimdi burada
Baba kekliklere doğa havası yaratmak için çalı falan koymuş.
evet canım. Deli Yürek arkadaşlar. Yemi suyu falan orada duruyor. Ama ara ara ötüyor, eşini arıyor. Bu da benim canımı sıkıyor. Yakın zamanda arkadaşlar ona bir eş getireceğiz inşallah.
Yani baba eskiden tıslardı falan ya, o da yok artık.
O da yok değil mi? O tıslama işi de bitti. Çünkü koruyacağı bir şey kalmadı Mercan. Şu anda yapacak bir görevi yok.
Yani istese
Arkadaşlar burayı şimdi ben daha sağlamlaştıracağım. Kapattım. Onu ilk başta sizlerle paylaşalım.
kim kazandı savaşı?
Şöyle. Şuradan da şurası arkadaşlar. Bu şekilde. Niye böyle bir şey yaptım? Arkadaşlar tavuklar perişan oluyorlardı. Tüy mü kalmadıydı. Geç bakalım Mercan. Ben de işte
Baba hani şey onların liderini belirleyecekler dedin ya.
liderini belirlemişler zaten. Kavga gürültü yok.
Kim lideri?
Vallahi bilmiyorum ama elbet birisi liderdir. Arkadaşlar Mercan bir adım geri gel. Evet, horozları buraya aldım. 2 tane Silver Brakel, pardon 3 tane. 2 tane Isabel Ligorin, bir tane Astrolop, bir tane Mavici, 3 tane arkadaşlar Hint, bir tane Gold Brakel derken yani diğer horozlar şeyde duruyor.
Baba bu ne? Kaçmıyor.
Kümeslerinde diğer tavuklarla. Ama bu fazlalık horozlar arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane horozu Ben böyle bir yer yaptım ve buraya koydum. Bundan sonra horozları salmayacağım arkadaşlar. Horozlar kapalı kalacak. Tavuklara, civcivlere, daha ferik olmamış civcive çıkmaya çalışıyor. Şimdi böyle olduğunda da civciv hayvan zarar görüyor.
Şu.
Onun dışında bir tane tavuğa mesela onlar orijinal olmayanların yumurtalarını zaten toplamıyorum. Onları ya yiyoruz ya da civcivlere yediriyorum.
Aa baba astım şuradaki.
Ama birazcık evet hıkırdama var. Ne olur o kadar kızım yaz ayında. Ondan dolayı arkadaşlar tavuklara çıkıyorlar falan. Bir tane tavuğa 4 tane 5 tanesi çıkmaya çalışıyor. Artık dedim bunlarla baş edemedim. Gerçekten artık zarar görme noktasına geldim.
Baba bir tane tavuk gördüm böyle başını full kel yapmışlar.
Tabii. Onun için arkadaşlar. Lider tamam Lakenvelder olmuş.
Şu gri sarı olanlar.
Yok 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 yok, siyah beyaz.
Ha, şu.
Evet o olmuş lider.
Aa bak kaçıyorlar.
O kaçmaya çalışıyor. Ben biliyorum işte, ben her tarafı kapattım. Ama kaçmıyor. Ha buradan böyle elinde Silver Brakel horozu olmayanlar varsa, Isabel Ligoren tavuğu vardır, horozu yoktur. Yine Lakenvelder horoz arkadaşlar. Bu Hintlerden. Astrolop, mavici isteyenler olursa da sahiplendiririz. Onu da buradan söyleyelim. Böyle bir alan yaptık.
Baba şimdi lider ne yapacak bunlara ki?
Hiçbir şey yapmayacak. Kavga olmayacak işte. Canım benim. Burada kavga gürültü olmayacak. Artık o liderliği almış olur. Hadi bakayım bir o tarafa gidin bakayım. Gidin bakayım evi toplu bir çekeyim size. Hadi. Geç. Evet. Ne oluyor? Bir bak bakayım.
Polar yaptı galiba. Polar yukarıda o yüzden.
Evet arkadaşlar. Horoz kümesimiz sizlerle.
Aa horoz ötüyor.
Birkaç hıkırdı var arkadaşlar. Onun sebebini de söyleyeyim. Gündüz çok sıcak, gece çok soğuk. Onunla alakalı. Ama şükürler olsun sarımsakla soğanla tedavi olacak bir şeyleri var. Arada hıkırdı. Zaten bir tanesinde var. Şu an bulunduğumuz yerde çok sıcak değil. Bu branda arkadaşlar. Kalın bir branda. Değil mi Mercan? Burası çok gölgelik. Hiçbir şey yok burada.
Çok esmiyor ama.
Esmiyor. Rahat burası.
Ama çok sıcak.
Şimdi buraya ne yapacağız? Ben bugün tünek yapacağım buraya. 1, 2, 3, 4 tane. Yine arkadan gelen horozlar var. Horoz grubunu hep burada barındıracağız. Ve arkadaşlar yeniden bit ilacı yapacağız. Lütfen kümeslerinizi Sulandırarak değil, kurumuş olarak arkadaşlar. Kurumuş olarak, kuru olarak, toz olarak caniper yapabilirsiniz. Bitten 5 dakikada kurtulursunuz. Haydi gidelim Mercan.
Lady'de de bir sürü kene vardı bu arada.
Ha evet, yine kene yakaladık Lady'de arkadaşlar. Temizlik, ona da bir...
Ben zaten birkaç gündür görüyorum ama kene olduğunu tahmin etmedim. İşte bendir falan.
Ya böyle ufak tefek oluyor tabii Mercan. Kırsal alandayız.
Polar. Polar.
Polar yatıyor. Polar'ın yatmaya bir bakar mısınız dostlar? Allah'ınızı severseniz yatışa bak. Oğlum. Bu nasıl bir yatıştır ya? Sıcaklar arttı dostlar. Birkaç tane tavuğumuzda hala o göz şişmesi arkadaşlar. Varsa bir bilgisi olan lütfen yazsın. Göz şişmesini antibiyotik kullanmama rağmen geçiremedim ya. 2 tane tavuğum da var. Büyük ihtimal kekliklerden geçti. Onun dışında yine bir de son olarak arkadaşlar bizim beç tavuğu yavrularının kümesine bir bakalım hep birlikte. Acayip derecede su gidiyor dostlar. Akşamları şu kovanları beç tavuklarının yavrularının yuvasına koyuyorum. Onları bölüyorum arkadaşlar bunlarla. Çünkü üst üste yığılma olmasın diye. Evet. Buradayız. Biraz ne verdim? Üzümdü, domatesti, o tarz şeyler. Değişik. Ama arada birkaç birkaç ölme oluyor mu? Ne yaparsanız yapın oluyor arkadaşlar. Bıldırcınlarda yemleri, suları var. Hala yumurtlamıyorlar arkadaşlar. Burası da böyle. Bak, otları verdim. Nasıl otlanıyorlar. Evet çocuklar, görüşürüz. Burası da dediğim gibi böyle. Kapımızı kapatalım. Mercan da yavrum su veriyor şeylere, tavuklara. Çok su gidiyor arkadaşlar. Bakın o kadar sıcak var ki beçler bile, bu sıcağı çok seven hayvanlar bile arkadaşlar gölgeye girmiş durumdalar. Şu anda 35 derece sıcak var burada.
Yani hep diyorum biz bu sıcakları çok bekledik. Ama arkadaşlar sıcak da oldu mu yakıyor. Şimdi diyoruz ki yağmur yağsa, gökyüzü bulutlansa falan diyoruz işte. Diyorum her zaman söylüyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman mutlu olamayacak insanoğlu. Soğuğa soğuk, sıcağa sıcak. Böyle gider, geçer gider bu dünya. Hayırlısı. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı arkadaşlar lütfen unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açabilirsiniz. Kanalın devamı, bekası ve bundan sonraki hayatımızdaki videoların geliş sıklığı izleme sayılarına göre değişecektir dostlar. Böyle bir karar aldım. İzlenirsek daha fazla video gelir. Vallahi kusura bakmayın ama izleme düştükçe daha az video gelir. Ne kadar emek veriyorsak onun karşılığını almalıyız. Verdiğimiz emeğin karşılığını alamıyorsak o kadar emek veriyoruz. Affınıza sığınıyorum. Beni izleyen, ya gerçekten beni gerçekten gönülden çok seven insanlar olduğunu biliyorum. Hepsinin aflarına sığınıyorum. Ben de insanım, bazen böyle oluyor. Böyle az az atalım. Bakalım işte zamanla hızlanırız. Bir şeyler yaparız. Ama hak ettiğimizi almak zorundayız arkadaşlar bu saatten sonra. Tamamen artık şu anda dünya kurtlar sofrası. Yani yaşamak için arkadaşlar gerçekten kazanmanız gerekiyor. Eğer kazanamazsanız kişi olarak yaşarsınız ama bu hayvanları yaşatamazsınız. Problem olur. Onun için biz de bu hayvanlarımızı yaşatabilmek için o mücadeleyi vermeye devam edeceğiz. Beni yılmadan usanmadan sonuna kadar karşılıksız gönülden destekleyen tüm dostlara selam olsun. Bizi seven, sonradan gıcık olan, sonradan yeniden seven bu insanlara da Allah yolunu açık etsin. Görüşmek üzere. İstikrar. Dünyadaki en kutsal şeylerden bir tanesi. İstikrarlı olacaksın. Bugün var, yarın yok olmayacaksın. Yolunuz açık olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.